Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Salemo FC kariyerine başlıyoruz. Hazırlık maçını oynayacağız Spartak Prag'la beraber. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Türkçe spikeri de ekledim. Ama şöyle yapacağım. Şuradan sistem ayarlarından değerli izleyenler maç ekranı ayarları yanlış. Ses ayarları. Bunu birazcık kısacağız ki biz yapacağız spikerliği. Ve maça kariyerimize Kayra başlıyor.
Düdük geldi, mücadele başladı.
Emre, Kemal, Berkay, Kayra Kurt, Kaya, Kemal Gülüt, vermesini Emir, Kemal, iyi paslaşmalar değerli izleyenler.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Kerem, Görkem, Görkem bıraktı, top kaybı.
Kötü pas kestiler.
Hypes, aynı zamanda bir nostalji kariyeri olsun PES 13'te. Kerem Özcan, Kemal Gülüt, Emre iyi yere doğru attı, Kaya'ya doğru. Kaya geliyor. Kaya.
Kademe yerleşti bu arada.
Kaya verdi pasını değerli izleyenler Mehmet, Mehmet Aksüt, Mehmet, Mehmet döndü, vurdu Kayra.
Kaleye bir vuruş.
Kayra. Dakika 6 değerli izleyenler. Pami'ye doğru bir pas. Pamik. Kadlek. Uzun bir top değerli izleyenler. Kueke'ye doğru. Kemal Gül orada. Kueke, Emre.
Fakat kaybetti topu.
Kayra. Berkay. Kayra. İyi paslaşmalar. Kerem.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Görkem, Kerem geldi verdi Emir'e doğru. Emir.
Atak devam ediyor.
Kayra verdi pasını, top kaybı. Meyers.
Öne doğru.
Hlozek. Uzun bir top Kueke. Mehmet Aksüt orada. Mehmet kafayla. Kayra, Emre, Berkay. Dakika 10 paslaşarak geliyor. Salemo FC ama taç.
Taç atışı yapılacak.
Kadirabek. Prykel. Güzel bir hazırlık maçı olsun değerli izleyenler.
Ama kaptılar topu.
Önemli olan skor değil, önemli olan takımı tanımak. Kemal. Görkem. Oyunu genişletti. Kerem. Kerem'in pası Kayra'ya doğru. Kayra bir kez daha Kerem geldi aldı verdi. Emir. Kerem oyunu açtı. Kemal. Emre. Kemal. Berkay araya doğru, Kayra geldi aldı. Verdi pasını Kaya'ya doğru. Kaya. Kaya bıraktı değerli izleyenler.
Pas için boşluk arıyor.
Mehmet Aksü'ye doğru ama offside.
Bu arada evet, yardımcının bayrağı havada offside.
Mehmet offside'da.
Beraberlik devam ederken güzel bir atakla geldiler ancak savunma çizgi halinde. İlk yarıda 15 dakika geçti.
Uzun bir top değerli izleyenler. Kweke. Jirasek, Emre, Mehmet.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Bir kez daha top Salemo FC'de.
Savunma dönemedi. Şık paslar.
Berkay. Emir. Kayra geldi bıraktı. Mehmet. Kayra. Mehmet bıraktı. Bir kez daha bu sefer diğer Kayra. Emre. Kayra Kurt.
Pası aldı.
Verdi pasını Mehmet Aksü'ye doğru. Mehmet geliyor değerli izleyenler.
Köşeye indi orta şansı.
Mehmet. Mehmet sıfıra indi. Mehmet baktı. Verdi. Kayra vuramadı.
Berkay. Emir. Oyunu açacak Emir. Açtı oyunu Kerem'e doğru. Kerem. Geriye doğru Emre. Emre'den Emir'e. Emir. Görkem. Emre. Kayra. Sağdan sola geldi Kaya. Kaya bıraktı Mehmet. Kaya. Kayra. Mehmet Aksüt baktı. Mehmet Aksüt kaleye bakıyor. Mehmet kaleye baktı.
Şut pozisyonu.
Mehmet vuruyor.
File bekçisi duvar oldu.
Kaleci kurtardı. Çek korner.
Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı.
Kaleciye diyecek laf yok.
Tabii ki buradaki her kadro çok değerli. Kayra. Görkem. Bıraktı şimdi Kayra'ya doğru.
Bir orta.
Kayra bir orta. Mehmet'e doğru. Mehmet kafa. Pamik. Bir korner daha değerli izleyenler.
Yeniden köşe vuruşu.
Bu sefer Kaya kullanacak. Kaya.
Bir orta.
Doldurdu. Kayra vuruyor top ağlarda.
Ve gol!
Kayra Kurt.
1-0 oldu skor.
Kayra'nın golü değerli izleyenler. Kayra futtu.
Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü.
Harika bir gol değerli izleyenler. Burada Kayra futtu. Kafayı vuruyor top ağlarda. Golcü kaldığı yerden devam ediyor.
Sivasspor vuruşu maç yeniden başlıyor.
Geçen sene de bu kariyeri yaparken Kayra takımın en golcüsüydü.
Skor 1-0.
Bugün de golle başladı Kayra.
Kritik bir zamanlama ile kesti pası.
Emir. Emir baktı değerli izleyenler. Emir. Açtı oyunu Kerem. Emir geldi bıraktı. Kerem.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Görkem. İyi bir çalım Görkem geriye doğru. Emre. Görkem. Kemal. Partneri Berkay. Kemal Gülüt. Merkezde Kayra Kurt. İyi paslaşlar.
İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta.
Kayra geldi. Kayra.
Şut pozisyonu.
Kayra bıraktı değerli izleyenler. Mehmet Aksu'ya doğru. Mehmet orta geldi.
Kale sahasına yaptı ortayı.
İçeri baktı. Dönen top.
Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar.
Arka taraf Kerem. Kemal. Verdi pasını. Kerem. Kaldığımız yerden devam ediyor değerli izleyenler. Berkay Kaan. Berkay partneri Kemal.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Emir top kaybı mı? Son anda Emre girdi araya. Kemal. Kayra bıraktı Görkem. Görkem geliyor. Görkem bıraktı geriye doğru. Emir'e doğru. Emir baktı.
Kaleye baktı.
Emir vuruyor dışarıda.
Enfes şut ama tutmadı kaleyi.
Emircan.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Uzun bir top değerli izleyenler. Kayra İtalya Ligi'nde oynayacağız, onu da söyleyeyim şimdiden.
Berkay top kaybı. Kveke, Kveke vurabilir. Kveke geldi. Berkay uzaklaştırdı. Emir. Dakika 36. İlk yarının artık son 10 dakikası içindeyiz. Berkay.
Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Emre. Kayra. Kaya da geldi oraya. Kaya. Mehmet'ten Kaya'ya. Kaya'dan bir kez daha Mehmet'e geliyor Salemo FC.
Boş bölgeyi kenara verdi pası.
Mehmet Aksüt. Mehmet.
Baktı içeri, orta şansı.
Mehmet topu çekti. Mehmet bir şunda. Mehmet baktı. Bıraktık. Geriye doğru Emir. Ekstra bir pas. Mehmet geldi. Mehmet şut şansı arıyor. Salemo FC. Emir geldi.
Çok uzaktan.
Emir vurdu, savunmadan döndü. Kaleci Ç.
Kaleci çalıştıran bir vuruş oldu.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Uzun bir top değerli izleyenler.
İleriye uzun bir top. İleri oynadı.
Skalak uzun bir top değerli izleyenler. Kaya. Kaleci Ali Kemal. Kemal. Kerem. Görkem geriye doğru, dakika 45.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Kerem, Kayra. Görkem geldi değerli izleyenler. Görkem geliyor. Görkem. Görkem dışarı doğru çıkarttı. Emir geldi, bıraktı. Kerem ekstra bir pas. Kayra. Kayra baktı.
Baktı kaleye.
Kayra vurdu, top ağlarda. Kayra futtu.
Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve oldu.
Harika paslaşmalar değerli izleyenler.
İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu.
Kerem araya doğru. Kayra. Bir gol daha atıyor Kayra Futtu.
Dayanışmayınca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı.
Bir gol daha atıyor Kayra.
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada.
İkinci yarıya geçiyoruz değerli izleyenler.
Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak.
Hives. Polo. Pamik. Skalak. Emre geldi aldı. Emre. Emre bıraktı Görkem'e doğru.
Aradan bir pas düşüncesi.
Görkem. Kayra. Pamik. Polom. Kerem geldi aldı bıraktı. Emre. Kayra. Mehmet. Kaya'ya doğru. Kaya. Kaya geliyor değerli izleyenler. Kaya. Kaya çekmeli.
Şimdi bir orta şansı.
Kaya. Kayra. Mehmet. Kayra. Emir geldi.
Gol pozisyonu.
Bıraktı. Kayra. Geriye.
Kaleye vurdu.
Mehmet Aksüt vuruyor. Kaleci.
Kaleci çıktı, bir yumruk ve Uzaklaştırdı tehlikeyi.
Çok gereksiz şutlar bunlar.
Üçüncü gol şansı değerli izleyenler. Dakika 51 bu arada.
Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Batulay oyuna ayrılıyor. Görkem kenara geliyor erken dakikada. Görkem Ulutas.
Evet, şimdi bir oyuncu değişikliği işareti geldi. İlk değişiklik hakkını kullanıyor teknik direktör.
Kaya paslaşarak kullandı. Batulay. Tekrar Kaya. Çıkarttı geriye. Emir vuruyor. Kaleci. Polom. Baskı var.
Tehlike uzaklaştırıldı.
Taç.
Taç.
Emir kullandı. Kaya. Top kaybı. Bir taç daha.
Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi.
Kerem. Batulay. Kerem. Emre ve top kaybı değerli izleyenler. Hypes geldi. Hypes.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Skalak.
Topla ilerliyor.
Kweke. Hypes. Uzun bir top değerli izleyenler.
Havadan bir pas düşüncesi.
Kweke geldi.
Tam ayağı enfes pas.
Ali Kemal de oradaydı. Top ağlarda.
Kaleye ve gol!
2-1. Leonard Kweke.
İkinci yarı golle başladı. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
Emre. Dakika 56 değerli izleyenler. Kemal. Kayra. Berkay.
Fark bir gol ve santra yapıldı.
Kaya. Mehmet. Kaya. Mehmet geldi bıraktı.
Şık paslar.
Kayra tuttu. İn yere doğru Mehmet Aksüt. Mehmet Aksüt geldi.
Organizasyon başarılı.
Baktı. Mehmet geliyor. Mehmet. Kalede baktı.
Kaleyi yokladı.
Mehmet vuruyor kaleci.
Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Batulay. Mehmet Aksüt. Kayra. Emre. Mehmet. Geriye doğru Kemal. Bir kez daha Mehmet. Emre bıraktı. Emir'e. Emir'in pası Kerem'e. Kerem'den Batulay'a doğru.
Etrafına bakıyor.
Batulay geldi bıraktı. Geriye doğru Kayra vuruyor.
Kanattan yükleniyorlar.
Savunmadan döndü. Emre. Emircan. Kemal Gülüt. Berkay. Kemal. Emre. Emir. Emre. Kayra.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Mehmet. Kaya. Kayra geldi baktı. Kayra kaleye bakıyor. Kayra. Kayra kendi gitti.
Ceza sahası.
Kayra vuruyor top ağlarda.
Ve gol! Harika bir şut ve müthiş bir gol.
Kayra Kurt.
Gol! Tek kelimeyle olağanüstü. Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kaleli oyun var şu an sahada.
Harika paslaşmalar burada.
Şutlardan uzun süre inmeyecek bir gol attı.
Kaya verdi. Kayra Kurt.
Harika gerçekten, olağanüstü.
Bu sefer bir diğer Kayra. Harika vuruyor topu değerli izleyenler. Kayra Kurt'un golü. Harika bir gol oldu.
Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark 2'ye yükseldi.
Emircan oradan Skalak. Emir geriye doğru top. Rakipte kaldı. Jirasek. Skalak dakika 70. Uzun bir top. Kveke. Emre. Araya doğru Kerem.
Araya bir pas tehlike yaratır.
Emir. Batulay. Batulay bıraktı değerli izleyenler Emir'e doğru. Emir geldi. Emir.
Çok seri bir oyuncu.
Emir top kaybı.
75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler.
Uzun bir top. Dakika 75'e geldik. Son 15 dakika.
Mücadelede son bölümlere girildi.
Emre. Kemal. Emre. Kerem'den Batulay'a. Batulay. Batulay. Batulay kendi gidiyor değerli izleyenler. Sarı bu BC geliyor. Batulay geliyor. Batulay.
Kaleci düşündü.
Batulay vuruyor. Zayıf bir şut.
Atak olumlu bir sonla bitmedi.
Değişiklik gelecek değerli izleyenler. Biraz daha Boran oyuna dahil oluyor. Porosenko oyuna dahil olacak. Kıvanç yine ekranlarda ve Ardıl Emir yerine dahil oluyor oyuna. Tabi bunların hepsi oyun durduktan sonra sizler birlikte olacak. Onu da söyleyelim. Kaderebek. Kaya hala orada. Bravo Kaya. Berkay tek toplar. Kayra Kurt. Mehmet geriye doğru. Kaya.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Kayra. Kayra Kurt geliyor değerli izleyenler. Kayra, Kayra, Kayra geldi baktı. İçeri doğru bir orta.
Arka direğe ortaladı.
Batulay'a doğru dönen bir top.
Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi.
Emre kafayla. Kerem vuruyor dışarıda. Kerem Özcan.
Şutu kalenin yanında reklam panolarına.
Müthiş vurdu yalnız.
Şimdi değişiklikler de ekranlara geliyor değerli izleyenler. Boran Torun dakika 80'de oyuna dahil oldu. Son 10 dakika kalan yine Porosenko genç isim 20 yaşında. Onu da değerlendiriyoruz. Kıvanç ekranlarda ve Ardıl sağda. Kıvanç, Ardıl, Batulay, ekstra bir pas.
Şık paslar.
Kerem'e doğru Kerem. Kerem Özcan. Kerem bıraktı. Batulay, Boran döndü. Kayra vuruyor. Top ağlarda.
Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor.
Kayra Kurt.
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
Harika paslaşmalar.
İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik.
Kerem araya doğru attı. Tek toplar. Geriye Kayra Kurt. Yine Kayra Kurt. İki Kayra da bugün ikişer gol attı ve 4-0 oldu. Harika bir gol daha.
Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark 3 oldu.
Zaman azaldı iyice. 5 dakika kadar bir süre kaldı maçın son düdüğüne.
Keriç.
Topla ilerliyor.
Skalak geldi. Keriç. Dakika 87.
Destek bekledi.
Kerem. Kerem kendine pasajı Berkay. Ardıl bir anda çıktı oradan, Ardıl geliyor. Ardıl. Ardıl'ın pası Kayra. Geldi de Ardıl'a. Ardıl. Ardıl'dan Boran'a. Boran'dan Kayra'ya. Kayra. Mehmet Aksüt. Mehmet. Geldi bıraktı Batulay'a. Geriye doğru Ardıl. Mehmet. Ardıl bıraktı. Kayra. Döndü. Mehmet. Ardıl. Zor bir pas. Kerem. Mehmet vuruyor. Savunma kaleci Boran vuramadı.
Uzaklaştırıyorlar topu.
Ve maç bitiyor değerli izleyenler.
Müdahale tam zamanında geldi.
İlk hazırlık maçı böylece sonlanmış oldu.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Güzel bir maç oldu değerli izleyenler.
90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Hazırlık maçları artık bu maçı verdik ve bundan sonra lige devam edeceğiz değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.